Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli Fıtrat TV izleyicileri, malumunuz 6 Şubat 2023 Pazartesi gününün ilk saatlerinde ülkemizin birçok ilinde yıkım ve ölümlere yol açan Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem meydana geldi. 7.7 büyüklüğünde olduğu duyurulan bu deprem, 1939 yılında yaşanan ve büyüklüğü 7.9 olan Erzincan depreminden sonra ülkemizin gördüğü en büyük ikinci deprem olarak kayıtlara geçti. Depremde hayatını kaybedenlere Rabbimden rahmet ve mağfiret, yakınlarına başsağlığı ve yaralananlara da acil şifalar diliyorum. Önceki sohbetlerimizden birinde de hatırlarsınız, deprem kader ilişkisine bir miktar değinmiştik. Bugünkü sohbetimizde de bu vesileyle konuyu tekrar ele alarak depremlerin bir ülkenin kaderi olup olamayacağı, en büyük musibetlerden biri olan depremlerle insanın elleriyle yapıp ettikleri ve kazandıkları arasında bir ilişki olup olmadığı ve depremde ölenlerin durumları özelinde eceli müsemma ve eceli kaza kavramlarını nasıl anlamamız gerektiği gibi sorulara cevap aramaya çalışacağız inşallah. Öncelikle sohbetlerimizde sıklıkla okuduğumuz Hadid suresinin 22. ayetini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ma esabe min musibetin fil ardı ve la fi enfusikum illa fi kitabin min qabli en nebra'aha. İnne zâlike alallahi yesir. Yeryüzünde ve nefislerinize hiçbir musibet meydana gelmez ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta kaydetmiş olmayalım. Şüphesiz ki bu Allah için kolaydır. Başa gelen her türlü musibet için oldukça önemli bir bilgi veren bu ayet-i kerimeye göre insanın başına gelen musibetlerin iki ana kaynağı varmış. Birincisi nefsinde, yani bizzat kendi vücudunda meydana gelen musibetler ki bunlar yaralanma, hastalanma, psikolojik sıkıntılar, organ kayıpları vesaire gibi musibetlerdir. İkincisi ise yeryüzünün yaratılış özelliklerinden kaynaklanan musibetlerdir ki bunlara da sel, deprem, kasırga, volkan vesaire gibi örnekler verilebilir. Ve yine bu ayetten anlıyoruz ki Allahü Teala bu musibetleri öyle rastgele ve keyfi bir şekilde yaratmıyormuş. Söz konusu musibetleri daha yaratmadan ve kullarının başına isabet etmeden evvel bir kitaba yazıyormuş. Bu kitaba kaydetmek tabiri ilginç bir tabirdir ve bununla iki farklı mana veya her ikisi birden kastedilmiş olabilir. Birincisi musibetin oluşacağı yeri ve zamanı belirlemek ve kayıt altına almak.
İkincisi ise musibetin oluşum yasalarını, meydana geliş şartlarını belirlemek, ölçü ve kurallarını tayin etmek. Çünkü kitaba yazmak, kural ve hüküm koymak, yasaları belirlemek gibi anlamlara da gelmektedir. Demek ki Allahü Teala yeryüzü ve benlikler kaynaklı musibetleri yaratmadan önce onların ne zaman, nerede ve nasıl ulaşacağını yazdığı gibi onların yasalarını oluşmaları için gereken kural ve kaidelerini de belirliyormuş. Bizim nazarımızla oldukça zor gibi gözüken bu işte Allah için çok kolaymış. Nefisler yani öz benliklerimiz kaynaklı musibetlere bir örnek olarak hastalıklar verilebilir mesela. Hastalıklar insanın başına durmadan gelen, biri bitip diğeri başlayan ve hatta bazen daha biri bitmeden birkaç tanesi birden başlayabilen ve sıklıkla meydana gelen musibetlerdendir. Can sıkıcı ve moral bozucu bir yanı vardır. Tıp ilminin gelişmesiyle birlikte bugün artık net bir şekilde biliyoruz ki her hastalık öncesinde bir dizi sebebe bağlı olarak gelişmektedir. Bu sebep bazen bir mikrop veya bakteri olabilirken bazen de maruz kalınan zararlı bir dış etmen olabilmektedir. Yenilen ve ancak yenilmemesi gereken bir gıda, solunmaması gereken bir kimyasal madde veya alınması gerekiyorken alınmayan bir tedavi akabinde muhtelif rahatsızlıklara, hastalıklara sebebiyet verebilmektedir. Çünkü bu konularda Allah tarafından konan ölçü yani kader bu şekilde belirlenmiştir. Hastalıklara karşı önlem almak isteyen birinin bu ölçülere riayet etmekten başka bir şansı bulunmamaktadır. Dünya üzerinde meydana gelen ve sonuç itibariyle insan için yıkıcı bir musibete dönüşen olaylara örnek olarak da depremler verilebilir. Depremler yer kabuğunun ve kıtaların yaratılış özelliklerinin bir sonucudur ve meydana gelmeleri önceden konmuş bir dizi yasaya tabidir. Ki Allah tarafından konulan bu yasalara da kader diyoruz biliyorsunuz. Yani o olayın meydana gelebilmesi için konmuş olan ve öncesinde mutlaka oluşması gereken ölçüler. Depremler yeryüzünün yaratıldığı andan beri var ola gelen ve bundan sonra da olmaya devam edecek olan doğa olaylarıdır. Bu olaylar insanların yaşadığı yerlerde meydana gelirse musibet olarak adlandırılmaktadır. Yoksa hiçbir insanın yaşamadığı ve dolayısıyla kimsenin etkilenmediği mal ve can kayıplarına sebebiyet vermeyen bir deprem için kimse kalkıp da afet ya da musibet demeyecektir herhalde. Ülkemiz birçok aktif fay hattının bulunduğu ve deprem üretme potansiyeli yüksek olan bir coğrafi konuma sahiptir. Afrika kıtası ve Arap Yarımadası kuzeye doğru kayarken Avrasya ile çarpışmakta ve tam ölçekli bir kıtasal çarpışma yaşanmaktadır. Ve bu durum bugün başlamış yeni bir durumda değildir. Çok uzun zamandır oluşan büyük depremler üreten ve tektonik levha hareketleri sebebiyle meydana gelen olaylardır. Çünkü Allah'ın koyduğu ölçü buydu ve bu ölçü hiç değişmeden uygulana gelmekteydi. Yani yer kabuğunun kaderi deprem üretmekti ve bunun yasaları dünyanın tasarımı veya yaratılışı esnasında Allah-u Teala tarafından konmuştu.
Jeoloji ve sismoloji biliminin çalışma konusu da bu ölçüleri olabildiğince doğru bir şekilde tespit ederek gereken tedbirlerin alınmasına imkan tanıyan bilgileri hazırlamakta. Öyleyse çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki depremler bu ülkenin kaderidir. Peki bu kötü bir şey midir? Cevap, bu kaderimize karşı takındığımız tavra göre değişecektir. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da ne yapalım kaderimiz böyleymiş, yapacak bir şey yok deyip aşırı teslimiyetçi ve vurdumduymaz bir tavır takınırsak bu tavra göre şekillenen bir sonuç meydana gelecektir ve sonuç hiç de iyi olmayacaktır. Yok bu tavırdan vazgeçer, kaderi Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şekilde anlarsak, bu konuda konan ölçüler nelermiş, onları bir anlayalım da ona göre davranalım, ona göre tedbirlerimizi alalım düşüncesiyle hareket edersek, bu sefer de bu tavra göre şekillenen bir sonuca ulaşmış oluruz ve emin olun ki bu sonuç çok daha iyi, çok daha güzel bir sonuç olur. Dünyada bunu yapan ülkelerin bulunduğunu biliyoruz. Daha aktif olan ve büyük depremleri sıklıkla üreten coğrafyalarda bulunan bu ülkeler, depremle ilgili ölçüleri olabildiğince doğru tespit ettikleri ve inşa ettikleri yapıları o coğrafyanın özelliklerine uygun ve sağlam olarak inşa ettikleri için depremlerden korkmadan yaşayabilmektedir. Bu ülkelerde meydana gelen depremlerde ölenlerin sayısı da çok fazla olmamaktadır. Örneğin Pakistan'da veya İran'da meydana gelen depremlerde ölenlerin sayısı Japonya'da aynı şiddette bir deprem meydana geldiğinde ölenlerin sayısıyla orantılandığında çok daha fazla olabilmektedir. Bu durumu görünce şöyle bir tespitte yapmak yanlış olacaktır herhalde, değil mi? Yani herhalde şöyle düşünmüyoruz. Allahü Teala'nın Müslüman toplumlara karşı bir kini, bir düşmanlığı var ki buradaki halkı Müslüman olan devletlerde yaşanan depremlerdeki ölen sayısı her zaman çok fazla olmaktadır. Halkı müşrik olan ülkelerde meydana gelen depremlerde de kimse ölmemektedir. Şimdi yani Allah müşrik bir toplumu kendine inanan ve teslim olmuş bir toplumdan daha mı çok seviyor ve daha mı çok kolluyor? Böyle mi düşünmeliyiz? Hayır. Doğru tespit şöyle olmalıdır. Kim Allah'ın koyduğu ölçüleri daha iyi ve daha doğru bir şekilde tespit edip ona göre davranıyorsa elde ettiği sonuçlar da tabii ki ona göre ve daha güzel olmaktadır. Peki meydana gelen bir deprem insanlar için bir sınav ve deneme midir? Kesinlikle öyledir. Bu dünya hayatının bir imtihan sahnesi olduğu gerçeğini göz ardı ederek hiçbir konuyu tam olarak anlamak ve anlamlandırmak mümkün değildir zaten. Başa gelen fitne, bela ve musibetlerin tamamı kimin daha güzel iş yapacağının denendiği bir sınavdır. Deprem sonrası devreye giren imtihan süreci tabii ki depremden sonra yaşamaya devam eden insanlar için söz konusu olmaya devam edecektir.
Yaralananlar, yakınlarını ve mallarını kaybedenler, depremzedelere yardıma koşanlar veya vurdum duymaz bir tavır takınanlar, siyasi rant peşinde bir takım hesaplar yapanlar hepsi sıkı bir denemeden geçirilmektedir. Yukarıda okuduğumuz Hadid suresinin 22. ayeti insanın başına gelen musibetlerin bir yasaya göre oluştuğunu söylüyor ama sebepleri hakkında bir bilgi vermiyor. Bir musibetin oluşum sebebinin ne olduğunu da bu ayetin benzeşeni olan aynı kelimelerle başlayan ve aynı konuyu anlatan Şura suresinin 30. ayetinden öğrenebiliyoruz. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Kaldı ki Allah birçoğunda bağışlar. Allah Allah, peki biz bu ayeti yanlış mı anlıyoruz acaba? Başımıza gelen musibetlerin sebebi sizin yapıp ettikleriniz diyor Allahu Teala. Halbuki biz kendimizi sütten çıkmış ak kaşık sanıyorduk. Suçu üstlenmemek ve sorumluluktan kaçmak adına sürekli olarak başka günah keçileri arıyor ve buluyorduk da. Kullanmayı en çok sevdiğimiz günah keçisi de kaderdi. Başımıza gelen musibetleri Allah yazmıştı. Hem de ta ezelde engellenemez ve değiştirilemez bir şekilde. Bizim ellerimiz bile yokken, ellerimizle kazandıklarımız sebebiyle başımıza geldiği söylenen musibetler nasıl oluyordu da ezelde kayıt altına alınabiliyordu? İlginçtir, bu soruyu da hiç kimse sormuyordu. Klasik kader inancının en temel iddiasını Allahu Teala tek bir ayetle reddediyor. Başınıza bir musibet geldiğinde niye ben diye sormayın. Benim bir suçum yoktu ki demeyin. Suçlu olan sizsiniz. Kendi ellerinizle yapıp ettikleriniz, yapmanız gerekiyorken yapmadıklarınız, yapmamanız gerekiyorken yaptıklarınızdır. Yani tüm amellerinizdir. Neyse ki çok bağışlayıcı bir Rabbiniz var da bunların büyük bir çoğunluğunu affediyor. Her hak ettiğinizde, her hak ettiğiniz musibeti başınıza getirmiyor. Çünkü o bunu yapacak olsaydı yeryüzünde dolaşan tek bir canlı bile kalmazdı. İyi de depremden bahsediyorduk. Bir depremin oluşmasında bizim ellerimizle yaptıklarımızın nasıl bir etkisi olabilir ki? O fay hattını oraya biz koymadık. Arabistan Yarımadası'nı kuzeye, Anadolu'nun altına doğru kaydıran da biz değiliz. Fay hattını hareketlendiren, onu tetikleyen eylemi de biz kendi ellerimizle yapmadık. Evet doğru da var olduğunu bile bile o fay hatlarının üzerine koca koca şehirleri biz kurduk. Hem de hiç olmayacak kalitede inşaat malzemeleriyle. Bir inşaatın depreme dayanıklı malzeme, doğru statik hesaplamalar ve zemin etütlerine uygun bir şekilde yapılması durumunda depremlerde yıkılmadığını, aksi durumda ise yerle bir olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Demek ki konan ölçüleri tespit etmek ve ona göre davranmak hayati bir öneme sahip olabiliyormuş. Demek ki bir evin yapılacağı yeri ve inşaat kalitesini belirlerken aldığımız kararlar deprem musibetinin sonuçları üzerinde çok önemli belirleyici bir etkiye sahip olabiliyormuş.
Dostlar, işimize gelmese de Allahü Teala'nın dediğini kabul etmek zorundayız. O başınıza gelen musibetler kendi ellerinizle yapıp ettikleriniz sebebiyle gelmektedir diyorsa öyledir. Üstelik bu durum şahıslar için böyle olduğu gibi toplumlar için de böyledir ve işleyen cari yasalar yani sünnetullah hep aynıdır. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik, bir sapma ve onun yerine geçecek bir kanunda bulunmamaktadır. Dünya tarihi büyük depremlerle yok olup giden kavimlerle doludur ve bunlardan bazılarının kıssalarına da Kur'an-ı Kerim'de yer verilmektedir. O yüzden depremleri önemsemeli ve dikkate almalıyız. Toplumların sonunu getiren küfür, isyan, şirk, zulüm gibi davranışlardan uzak durmalıyız. Belki de bu sayede yüce yaratıcı üzerimize doğru gelmekte olan daha büyük ve daha yok edici musibetleri defeder de bizleri eceli müsemmamıza kadar erteler. Yeri gelmişken özellikle toplu ölümlerin yaşandığı zamanlarda daha çok gündeme gelen ve kafa karışıklığına sebebiyet veren eceli müsemma konusuna da değinmek istiyorum. Eceli müsemma adı konmuş yani zamanı belirlenmiş ecel demektir. Her insan için daha anne karnına ilk düştüğü anda belirlenmektedir ve bir nevi vücudun biyolojik son kullanma tarihidir. Bu ecel geldiği vakit ne bir saat öne alınır ve ne de bir saat geri bırakılır. Artık ötesi olmayan son noktadır bu her insan için. Bir de başka bir ecel daha vardır ki ona da eceli kaza denilebilir. Adı konmuş eceline ulaşmadan daha erken bir tarihte başa gelen bir musibet sonucu ölmesidir insanın. Örneğin Kahramanmaraş'ta yıkılan bir binayı ve bu binada yaşamına veda eden 20 kardeşimizi düşünelim. Muhtelif yaşlarda ve farklı sağlık düzeylerinde olması muhtemel bu 20 kişinin biyolojik ömür süreleri yani ecelleri de farklı farklı tayin edilmiş olmalıdır. Ancak başa gelen bir deprem felaketi ile bu 20 kişi hemen hemen aynı dakikalarda Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olmaktadır. Yani eceli müsemmalarına ulaşmadan meydana gelen ölümcül bir sebep yüzünden. Deprem sebebiyle vefat eden söz konusu 20 kişi için aynı anda eceli müsemmaları denk gelmişti diye düşünmek zorlayıcı bir yorum olsa gerektir. Yani o deprem olmasaydı aynı apartmandan aynı anda eceliyle ölmüş 20 kişinin cenazesinin çıkması pek rastlanılan bir durum olmasa gerektir. Bu konuda birden çok ayet-i kerime olmakla birlikte Nuh Aleyhisselam'ın helak edilmek üzere olan kavmine söylediği şu söz konuyu çok güzel açıklamaktadır. Nuh kavmine şöyle dedi: Ey halkım! Ben size doğruları açıklayan bir uyarıcıyım. Allah'a kulluk edin, ondan çekinerek kendinizi koruyun, takvalı olun ve sözümü dinleyin. O zaman Allah günahlarınızı bağışlar ve belirlenmiş ecelinizin sonuna kadar sizi yaşatır. Allah'ın verdiği ömür bitince erteleme olmaz. Keşke bunu bilseydiniz. Nuh Suresi 2 ila 4. ayetler.
Onlar Resullerine itaat etseydi, Allah'a kulluk edip onun emirlerine tabi olsalardı, o tufanda ölmeyeceklerdi elbette. Tıpkı gemiye binerek kurtulan diğerleri gibi onların da günahları bağışlanacak ve takdir edilen belirlenmiş ecellerine kadar yaşamaları sağlanacaktı. Nuh Aleyhisselam bir nevi şöyle diyor kavmine. Bakın, yaklaşan tufanda ölmek kaderiniz değil. Gerekeni yaparsanız Rabbiniz ömrünüzü önceden belirlenmiş ecelinize kadar erteleyecek. Üstelik bir de yanında eşantiyon olarak bir sürü nimetler bahşederek. Nuh Suresi 11 ve 12. ayetler. Öyle yapın ki size gökten bereketli yağmurlar göndersin. Mallarınıza mal, oğullarınıza oğul katsın. Sizin için bahçeler oluştursun, ırmaklar akıtsın. Sonunuz kontrolsüz akan sular ve öldürücü bir tufan olmasın. Onun yerine bereketli yağmurlara, mal ve oğullara, sulak topraklara ve bahçelere kavuşmak da mümkün. Tercihinizi doğru yapın, daha uzun bir ömre ve daha güzel bir akıbete kavuşun. Son olarak herkesin kafasını kurcalayan bir konuya daha değinmek istiyorum. Başa gelen musibetler insanların elleriyle yapıp ettikleri şeyler sebebiyle meydana geliyorsa, o zaman bu tür afetlerde ölen çocukların, günahsız ve masum yavruların durumu nasıl açıklanacak? Onlar daha mükellef olmadıkları bir yaşta Hakk'ın rahmetine kavuştukları için bu başlarına gelenler kendi günahları ve kabahatleri sebebiyle gelmiş olamaz tabii ki. Bu tür haklı soruları Allahu Teala Enfal suresinin 25. ayetinde şöyle cevaplıyor. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. İçinizden sadece zalimlere, yanlış yapanlara dokunmakla kalmayacak bir imtihan konusunda yanlış yapmaktan sakının. Bilin ki Allah'ın cezalandırması çetindir. Bir fitne durumu, ağır bir musibet ve imtihan durumu ortaya çıktığı zaman sonuçlarının kime isabet edeceği konusunda seçici davranmayacağını söylüyor Allahu Teala. Geldi mi herkese birden gelir. Zalimleri ayıklamaz. Arada masum ve günahsız kimseler de etkilenir. Tabii ki nihai sonuç herkes için bir olmayacaktır. Zalimlerin, fasıkların ve günahkarların uğrayacağı akıbet ile masumların, günahsızların ve Allahu Teala'ya kayıtsız şartsız teslim olanların sonu asla aynı olmayacaktır. Efe nec'alul müslimine kel mücrimin ma lekum keyfe tahkumun. Müslümanlarla mücrimleri, yani tam teslim olanlarla suçluları bir tutar mıyız hiç? Size ne oluyor? Ne biçim karar veriyorsunuz? Kalem Suresi 35 ve 36. ayetler. Bugünkü sohbetimizi en başta okuduğumuz Hadid Suresinin 22. ayetinin devamında yer alan 23. ayet ile bitirmek istiyorum.
لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Bu elinizden kaçıp giden şeyler için dertlenmemeniz ve Allah'ın verdiği şeyle de şımarmamanız içindir. Allah kendini beğenen ve övünüp duran hiç kimseyi sevmez. Meydana gelen her şeyin bir yasaya bağlı olarak ve mutlaka Allah'ın onayıyla olduğunu bilen biri, kötü duruma düşünce üzülüp ümitsizliğe kapılmaz. İyi duruma gelince de şımarmaz. Onun yapacağı tek şey, yanlışları varsa onları düzeltmeye çalışmak, geleceğe odaklanmak ve elde ettiği tecrübelerin ışığında gerekli tedbirleri alarak imtihanını kazanmaya çalışmaktır. Başa gelen iyi şeylerle, mal, mülk ve servetle de şımarmamak, övünüp kibirlenmemek gerekmektedir. Bunları verenin Allah olduğunu, bir imtihan vesilesi olarak verdiğini ve verdiği gibi çekip alabileceğini de akıldan çıkarmamalıdır. Allah kendini beğenen ve kibirli bir şekilde sürekli olarak övünüp duran hiç kimseyi sevmez. Evet dostlar, bu ülkede yaşamaya devam edeceksek, deprem bu ülkenin kaderi olduğu için bizim de kaderimiz olmaya devam edecektir. Ancak depremlerin katlanılması zor ve büyük felaketlere dönüşmesi artık kaderimiz olmasın. Çünkü gerekli tedbirleri almak suretiyle bunu engellemek ve bunu temin etmek mümkündür. Rabbimden bizleri bu tür afetleri henüz meydana gelmeden def edeceği bir takva ve salih amel düzeyine ulaştırmasını, başımıza gelenlerden de en az zarar ve kayıpla kurtarmasını niyaz ederim. Allah'a emanet olun.